Selamlar, hepiniz yepyeni bir hikaye videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Genshin Impact'in Archon Savaşı'nın hikayesinden bahsedeceğim. O zaman haydi videoya geçelim. İlk öncelikle Archon Savaşı'nın neden başladığından ve Archon Savaşı'ndan bahsedeyim. Archon Savaşı, tanrılar arasında bilinmeyen nedenlerle birkaç bin yıl önce başlayan çeşitli güç mücadelelerinin olduğu bir dönemdi. Ancak Teyvat'taki bilginler savaşın Celestia'da yedi ilahi koltuk üzerinde başladığına inanıyor. Farklı bölgeler farklı zamanlarda iktidar mücadelelerini düzenlerken son koltuğun alınmasıyla iki yüz bin yıl önce dönem kapandı. Bir devrin kama, kapanmasıyla birlikte yedi Arkon'un altında yeni bir düzenin kurul-, düzenin kurulması geldi. Teyvat'taki yedi unsuru belirlediler ve yedi milleti kurdular. İdeallerine göre yönetim yönetmenlerini belirlediler ve elemental güçlerini kullanarak milletlerini şekillendirdiler. Archon Savaşı'nın nasıl veya neden başladığı şu an şu anda muamma. Tanrılar savaşa, savaş başlamadan önce nispeten barış içinde bir arada var olabildiler. Bu nedenle Archon Savaşı'nı tetikleyen koşullar şu anda spekülasyona bırakılıyor. Ulusların nasıl bölündüğü veya galiplerin nasıl belirlendiği gibi savaşın lojistiği de bilinmiyor. Sora'ya göre savaş hem üstünlük hem de müreffeh bir insanlık planlarının meyvelerini vermeye geldiğini görmek için Celestia'daki yedi ilahi koltuk için bir mücadele olarak başladı. Ancak tüm tanrılar savaşa ilahi bir koltuk alma niyetiyle katılmadı. Bazıları kendi bölgelerini savunmak isterken diğerleri savaşmak bile istemedi ve mümkün olduğu kadar çok insan savaşın yıkımından kurtar-, kurtarmaya çalıştı. Alternatif bir açıklama, tanrıların ölümünün daha önce Celestia'da var olan ilahi koltukları kaldırdığı ve yedinin ya diğerlerine üstün gelerek yerlerini koruyan tanrıların ya da eski tanrıları yendikten sonra tanrılığa yükselen varlıklar olduğu, olduğudur. Decabrion'un ölümü eski bir ilahiyet merkezinin par- parçalanmasıyla sonuçlanırken Barbatos tanrılığa yükseldi ve Anemo Arkon'u oldu. Yediler kurtulduktan sonra yenilmiş tanrıların çoğu Teyvat'tan kaçtı ve Karanlık Deniz'e sığındı. Teyvat'ın dışında Yedilerin hiçbir egemenliğinin olmadığı ve kötü tanrılar olarak bilinmeye başladıkları topraklar, ancak bazı tanrılar Yedi ile işbirliği yapmayı seçti ve hatta Andrius gibi önemli figürler haline geldi.
iki bin altı yüz yıl önce Archon Savaşı'nın ortasında Mondstadt şehri şu anda Storm Terror's Lair olarak bilinen mevcut konumun kuzeybatısında yer alıyordu. O zamanlar iki savaşçı tanrı vardı: Fırtınaların tanrısı Decarabian ve Kuzey Rüzgarı'nın kralı Andrius Barbatos. Olacak varlık rüzgarın esintisinden başka bir şey değildi. Gücü çok az olan veya hiç olmayan bir elfti. O zamanlar Mondstadt, insanların yaşaması neredeyse imkansız olan buz, kar ve sonsuz buzlu kar fırtınalarından oluşan bir çorak araziydi. Bunların hepsine güçlerini eski ve muhtemelen ölmüş bir adamdan alan Andrius neden oldu. Tanrı Decarabian halkını soğuktan korumak için şehri bir fırtına duvarının içine aldı ve hiçbir şeyin içeri girip çıkmasına izin vermedi. Andrius, Decarabion'a savaş ilan etti ancak kulesine bir çizik bile indiremedi. Decarabian, Andrius'u yenmekle yenmekle ya ilgilenmiyor ya da yenmeyecek gibi görünüyordu ve halkını güvende tutmaktan memnundu. Bununla birlikte, Decarabion'un haberi olmadan halkı kendi kapana kısılmış hissetti ve ona gerçek bağlılık zannettiği korkudan ona taptı. Barbatos bir rüzgar esintisi olduğu süre boyunca özgürlüğün hayalini kuran genç bir ozanla arkadaş oldu. Ayrıca Decarabion'un şehrini donmuş çorak arazide yaşamak için terk eden Gunnhildr klanını da kurtardı ve onların ortaya çıkan inancı ona güç verdi. Sonunda Barbatos ve isimsiz ozan, Decarabion'un hayal kırıklığına uğramış sevgilisi Amos ve isimsiz bir şövalye ile birlikte Fırtınalar Tanrısı'na karşı bir ordu kurdu. Sonunda muzaffer olarak ortaya çıktılar, Arkon'u devirdiler ve insanları onun fırtınalı kafesinden kurtuldular. Kurtardılar. Ne yazık ki hem Amos hem de Ozan kayıplara, kayıplar arasındaydı ve Barbatos için derin bir üzüntüye neden oldu. Decarabion'un ölümünden sonra Barbatos, Celestia'daki kutsal bir yer edindi ve Yediler arasında ilk ve tek Anemo Archon oldu. Andrius muazzam bir güce sahip olmasına rağmen, insan toplumunu bir hayal kırıklığına kırıklığı olarak gördüğü ve akrabası olarak yalnızca terk edilmiş bebekleri ve dışlanmışlar kabul ettiği için insanlığı besleyebilecek sevgi dolu bir Archon rolüne uygun olmadığının farkındaydı.
Anemo Archon pozisyonuna uygun olmadığına inanan Andrius ortadan kaybolmayı seçti. Son günlerinde buzlu kar fırtınalarının yalnızca hayatı yok edebileceğini fark etti ve bunun yerine gücünü Mondstadt topraklarına akıtarak buzlu fırtınaya bir son vermeye karar verdi. Barbatos'un güçlerini ilk kullanımı onu onurlandırmanın bir yolu olarak genç ozanın şeklini almaktı. Bundan sonra halkı için müreffeh hale getirmek için toprağı şekillendirmek için rüzgar güçlerini kullandı ve onlara özgürlüğün değerlerini öğretti. Daha sonra halkı kendi haline bıraktı. Onları doğrudan yönetmeyi reddetti ve kendisi de bir tiran olma riskini aldı. Bunun yerine komşu ülke Liyue'nin Geo Arkon'u Morax'ı sık sık ziyaret ederek Teyvat boyunca seyahat etti. Evet, geçelim ikinci bölgemiz olan Liyue. Arkon Savaşı sırasında Geo Tanrısı Morax ve Toz Tanrısı Guizhong, şimdi Guili Ovalar olarak bilinen bölgede Adeptiler ve onların insanlarıyla birlikte yaşadılar. Savaş başladığında birbirlerinin yanında yer aldılar ve diğer tanrılara savaştılar. üç bin yedi yüz yıl önce Guizhong Guili Ovalarında kasıp kavuran belirli bir savaşta öldü. Ve Morax insanları Tiang Dağı'nın güneyine götürdü ve Liyue limanına kurdu. Oradan Morax halkını diğer tanrılardan ve canavarlardan korudu. Özellikle Guyun Taş Ormanı'ndaki çeşitli tanrılar ve deniz canavarlarının aralarında Osial ve Chi of Yor'un bulunduğu taş mızraklara kazığa oturdu. Yenilmelerine rağmen taş sütunlar ilahi hale geldi. Ancak içlerinde nefret ve lanetler de vardı. Ocak tanrısı Marchosius, savaşın neden olduğu felaketlerin ve vebaların sonunda Liyue'yi yok etmesini önlemek için gücünü ve tanrısal statüsünü feda eden tanrılardan biriydi. Ancak ortaya çıkan iblisler birçok Yaksha tarafından avlandı ve yok edildi. Bu amaçla Morax tarafından görevlendirilmiştir. Çağlar süren savaştan sonra Yaksahalardan biri hariç hepsi öfke, çılgınlık ve ruhun gölgeleri tarafından yozlaştı. Ya yok oldular ya da yok oldular. Bin yıl önce Alatus Ixio hala hayatta ve aktif olan tek Yaksaha'dır. Bu arada diğer tanrılara kıyas Kıyasla hem kibarlığı hem de göreceli zayıflığıyla tanınan Tuz Tanrıçası Havria, Arhon, Archon Savaşı'nın kaosundan kaçınmaya çalıştı ve eski huzur, huzurlu günleri özlemini çekti. Ancak o acımasız çağda kendisine ve halkına bıraktığı tek şey artık Sealtrey olarak bilinen toprak olana kadar kendini giderek daha fazla taviz verirken buldu. Sonunda kendi halkının eline can verdi, sevgisinin ve nezaketinin onları korumaktan aciz olduğunu anlayan halkının kralı da militarist bir tavır alma kararlarının bir göstergesi olarak her ikisini de öldürmeye karar verdi. Ve onu başka bir tanrının elinde yenilgi ve yıkımın acısından kurtarmak, ancak ölümü üzerinde vücudundan ortaya çıkan güç dalgası bölgede herkesi tuzlandırdı. Hayatta kalanlar Liyue'ye dağıldı. Çoğu sonunda Liyue limanına yerleşti ve Yongyong salonunu oluşturdu. Inazuma. Inazuma'daki Archon Savaşı hakkında çok az bilgi var. Inazuma'nın takım adaları Kagemusa olarak hizmet eden ikiz, ikiz kız kardeşi El Beelzebub ile Makoto Baal, yani şu an oyunumuzda yer alan Raiden Shogun olan Elektro Archon Raiden Shogun'un yönetimi altında birleştirildi. Yedi ileri tanrılardan biri Enkanomiya'yı Teyvat'ın geri kalanından ayıran mühür ötesinde kaçan ve kendisini bulan Orobishi'ydi. O zamandan beri oradaki insanlar kurtardı. Yüz, oradaki insanları kurtardı. Yüzeye geri getirdi ve halkı için kendi pullarını kullanarak Watatsumi adasını yarattı. Orobashi ve Watatsumi halkı Orobishi'nin Shogun'a karşı ayaklanmasına kadar Inazuma ulusu içinde barış içinde yaşadı. Sumeru. Açık bir kanıt olmaksızın diğer ulusların aksine üç tanrı kralın Kral Desert, Yüce Lord Rukkhadevata ve Çiçekler Tanrıçası'nın tahtı barışçıl bir şekilde birbirleriyle paylaştığı öne sürülüyor. Ancak Çiçekler Tanrıçası ve Kral Desert'ın ölümüne yol açan birçok olaydan sonra Yüce Lord Rukkhadevata Sumeru'nun tek Arkon'u unvanını aldı. Küçük Lord Kusanali, Rukkhadevata'yı Irminsul'dan sildikten sonra dünya artık Kusanali'yi Archon Savaşı'ndan doğan Dendro Archon olarak tanıyordu. Geçelim çözüme.
İki, iki yüz bin yüzyıl <laughs> önce Arkon Savaşı sona ererken sadece yediler kaldı. Ve Teyvat'ta bugün bildiğimiz yedi ulusu verdi. Arkon Savaşı'nın nasıl galip, asıl galiplerinden geriye yalnızca Barbados ve Morax kalırken diğer dört ülkenin arkonları son iki yüz bin yılda değiştirildi. Baal beş yüz yıl önce bir felakette öldü ve yerine Baal adlı ikiz kardeşi Beelzebul geçti. Benzer şekilde Büyük Lord Rukkhadevata da beş yüz yıl önce felakette öldü ve yerini bir sonraki Samsara olan buradaki enkarnasyonu aldı. Ee, şu an bu bahsedeceğim biraz şeydi. Neyse başlayalım. Nahida, Rukkhadavata'yı Irminsul'dan temizledikten sonra dünyanın algısı değişti ve Nahida artık Arkon Savaşı'ndan bu yana tek Dendro Arkon olarak biliniyordu. Zhongli'nin değiştirilmiş karakter hikayesi beş şimdi onun ve Barbados'un yöneticilik pozisyonlarından kalan ilk yediden sadece ikisi olduğunu gösteriyor. Bu Boer'in felaket sırasında gücünü tükettikten sonra amnesisi nedeniyle yönetici konumunu kaybettiğini ve konumunu ancak yakın zamanda geri kazandığı varsayar. Bu nedenle Zhongli Venti ile aynı görülmüyor. Evet, şimdi hikaye bitti. Şimdi sizlere Arkonları tanıtayım. Venti, yani birinci ulusumuz olan Mondstadt'ın Anemo Arkonu Venti, yani Barbados diye geçiyor böyle. İkinci ulusumuzun Arkonu Morax, e, Morax ve Zhongli diye bir isimlendiriyoruz. Bu böyle. Bu Liyue'nin Arkonu. Bu Inamuz, Inazuma'nın Arkonu Raiden Shogun veya Shogun Raiden diyebileceğimiz Arkonu. Ve son olarak da şimdi bahsettiğim Arkonumuz Nahida. Semur'un Arkonu, yani çiçek Arkonu. Böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz çok sağ ol. Sağ olun. Ee, videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoları kaçırmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.